Ee, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Her zamanki gibi yanımdaki arkadaşım var.
Adımı söyle ya.
Adını biliyorlar zaten. Furkan olduğunu çok herkes biliyor. Bak şimdi öğrendi. Arkadaşlar karşımıza Hayra Hayra geldi. Gördün mü, karşımıza Hayra geldi.
Y B C geldi.
Y B C Lazer'i geldi.
Evet.
Y B C ve Lazerli'yi öldürdüm.
Oy.
Y B C ve Lazerli'yi öldürdüm.
Ya Rosa benim kilimi çaldı ya. Çinli. Kurbağa yiyen.
O Y B C ölecek. Y B C öldü. Y B C'yi öldürdüm.
Sen öldün mü?
Evet.
Hemen arkadan. Çaldı ya bütün killerimi. Benim kilimi çaldı.
Nasıl çalıyor? İnşallah bu turu kaybederiz de sen kill alırsın.
Evet.
Hı. Çok şükür.
Ben çıkıyorum.
Niye?
P U B G'ye gireceğim.
Oğlum daha yayın bir dakika oldu.
Hazır ver.
Zaten P U B G'yi az kasacağız.
Yoksa P U B G. Niye?
Brawl Stars daha fazla kasalım dedin ya.
Ne alaka be?
Dedin.
P U B G'yi daha çok kasarım ben valla. P U B G.
Vallahi şu P U B G'yi öğrenmeseydik var ya.
Evet öğrendim onu. Aman gel yok Ali Ali. Senin gibi Ali ya. Ali Surmen. Surmen. Sen acı yemiyorsun. Şimdi gebertecek Ali bunu ya.
Ne kadar da iyi oynuyor. O Ali surmayan surmayı.
Ama Ali çok kötü bir.
Oğlum bu sınırsız gidiyor.
Ali hile.
Sınırsız.
Ali'yi hiç sevmiyorum ya. Her yoruma like ve video atsın. Kaç. Lan kaç. Lan kaç. Babaanne.
<laughs>
Babaanne, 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 babaanne seçim.
Furkan'ın arkasından babaannenin iki tane babaannesi geliyor. <gasps> Oha, yendi. Oo, hepsini öldürdü.
Ali'yi nasıl yenemedi ya?
Hiper şarjla bile öldüremiyor. Öyle bir bot. <laughs> Az kalsın Ange Angela'ya öldü.
Angelo ölmedi. Ali öldü.
Angela'ya ölüyordun ha. Hadi be, on saat öldük. Biraz adam akıllı oyna.
Ben çıkacağım.
Ya oğlum daha üç dakika.
Böyle oynayış.
Testing one, two, three. Testing.
Ama çok kötü oynuyor oğlum. P U B G'de daha iyi.
Kaç gündür Brawl Stars oynamıyorum.
Ali oynayalım. Ben Ali'yi oynayayım mı? Ali.
Oğlum ben...
Beyler şimdi abiniz Ali'ye geçti. Nasıl öldürecek? Baboş baboş. Coca-Cola açtı. Meksikoş. Hayırdır? Bakın gördünüz mü abinizi?
Abin havada.
Görünmezliği yaptık abi. Hayırdır? Beyler aldık hepsini gördün. Görün ya. <laughs> Abla gibi. Sen benim yanımda kal.
Beyler üçümüz aynı yerde.
Evet. Toplu. Top. Dağını.
Ya! Oha Furkan.
Benim de gelmem gerekiyordu. Ben daha önce vurdum. Ama ben bırakacağım ya. Ben oynamayacağım.
Neyi?
P U B G oynayacağım. Tek.
Oğlum. Ya oğlum. Bari gel dokuz dakika olsun şu yayın.
Hayır ya, çok kötü.
Ya tamam gel adam akıllı oynayacağım. Kasma o zaman.
Niye?
Arkadaşlar bu gitti. İlla P U B G oynayacak. Oynamazsa ölecek sanki.
Ben de B S'yi dokuz dakika yapmazsa
dokuz dakika yapmayacağım ki, az oluyor yoksa. Sen gittiğinde dört dakikayı dört dakikada mı bırakayım?
kasacağım o zaman.
Not try it, Bronco. Where are you? You watching? Because I'm watching you. Out of my swamp, you pelican! Straight from the
Gireceğim mi?
E tamam dur. Şu maç birkaç maç atacağım.
Oho. Ben de gireceğim.
O zaman WoW'a gir.
Hayır girmeyeyim ya. Seni bekliyorum.
Ha?
Seni bekleyemem valla.
Hadi bundan bir şey çıksın bari.
Bir şey çık.
Büyüdü büyüdü.
Oo, Hermes Max. Melek Max.
What the hell?
Tamam hadi gel. P U B G'ye gir artık.
Arkadaşlar bugün de bir Max kostümü de çıkardım yani Baba Pro.
Hadi.
Tamam ya. Arkadaşlar burada da yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.